Arkadaşlar merhaba. Instagram fotoğraf kalitesi sorunu nasıl ortadan kaldırılır? Bu videoda sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle Instagram hesabımıza giriş yapalım arkadaşlar. Sağ alt kısımda bulunan profil kısmına tıklayalım. Ardından sağ üst kısımda bulunan üç yan çizgiye tıklayalım. Buradan arkadaşlar ilk sırada çıkan ayarlar kısmına tıklayalım. E, alt kısımda bakın hesap alanı var. Buraya tıklayalım. Ardından aşağı doğru indiğinizde veri kullanım alanını göreceksiniz. Buraya tıklayalım arkadaşlar. Eğer yüksek kalitede yüklemeler şu şekilde kapalı ise bunu açalım arkadaşlar. Bu işlemi gerçekleştirdiğinizde Instagram fotoğraflarınız, Instagram storyleriniz veya videolarınız daha kaliteli bir şekilde paylaşılacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler.